Öncelikle merhaba. Oyun penceresinde karşımıza çıkan yönergeleri okuyup başla butonuna tıkladıktan sonra oyunumuz başlamaktadır. Tıklayalım. Burada ortada duran bir F-35 ve çevresinden gelen hava savunma sahasını meşgul eden füzeler olmaktadır. Burada mouse'da F-35'e yön verip sağ klik yaparak da ateş edebiliyoruz. Bu şekilde hedefleri ortadan kaldırıyoruz. Aynı zamanda bu ateşlerimizle bize imha ettiğimiz füze sayısını ve de topladığımız puanları sol üst köşeden görebiliriz. Oyunumuz ise çevreden gelen füzelerden herhangi bir tanesi F-35'imize, merkezdeki F-35'imize temas ederek oyun sonlanmaktadır ve de karşımıza bir pencere açılmaktadır. Bu pencerede tekrar deneyin ve oyun bittiğiyle ilgili bilgiler yer almaktadır. Bakın, gördüğünüz gibi oyun sonlandı. Buradan tekrar dene diyerekten de oyunu başlatabiliriz. Şimdiden iyi eğlenceler.